Find me in the corner of the room, not ready to resume. 'Cause
Diyoruz Laures. Heaven tarafına geçecek Mini. Şimdi kem gözünü kullandı. Solunda sağında oyuncular var. Laures Mini'yi görmek üzere ilk kill'i çıkardı. Cross'u çok güçlü. Laures bir kill daha. Laures güçlü.
Oo, tertemiz.
Bu gücü ancak açığa çıkarabildi Laures ama açığa çıkardığında çekici vurdu.
Yine biraz olsun Digital Athletics'in istediği gibi olabilir. Arkadan geliyor bu arada, kendini gösterdi.
Oh!
Oh, bu neydi?
Bu harika bir flick.
Ayaklarından vurdu Brasco.
Bu bilek kırma hareketi.
Çok az canı vardı ama yani
Brasco headshot attı sandım ben.
<laughs> bekleyecek Laures. Sonunu kontrol etti. Sağ, side'a giderken off angle kontrol ediliyor. İki tane kill eş zamanlı. Lurs şimdi smoke bekleyecek orayı.
Oo, smoke da var.
Spam'le de devam ediyor. Yarıya kadar çözdü Dubs. Orayı biraz daha deneyecek mi? Oh, harika bir spam Lurs!
Oo, inanılmaz! Bu nasıl şans? Bu nasıl kader? Thunderbolts'un yüzü gülmedi.
Bir oyuncu var.
Evet, çözmediğini biliyorlar.
Kırdı. Yalnız uzundan çıktı Tekvan. bir versus bir. Okuyor burayı Lawrence. Yetti mi zaman?
Zamanı yok. Var.
Yetti.
İnanamıyorum.
Yetti. Aldı burayı.
Var.
Var, aldı.
Var. İnanılmaz. İnanılmaz.
Wow.
Yani inanmadım. Hiç inanmadım.
Keşif oku var mı?
Sinsi.
Keşif oku yok. Sociable'ın dash'i var.
Sinsi.
Smoke'ları var. Sociable elinde silah yok.
Aa, ne diyorsun?
Rakibinin ikinci kill. Efsane.
Abo! Oo!
Sociable dört kill yıktı geçti.
Baba! Çok iyiymiş.
Hepimizi ayağa kaldırdı Sociable.
Hemen bir ulti. Bu arada ulti ile beraber backside'de yalnız Sociable gelmiş. Teleport içerisinden çıktı Sociable'dan.
Of of.
İkinci headshot da geliyor Hookah içerisinde.
Yani.
Ve Rush'ı kesti bir anda tek başına. Yerden bir silah aldı. üçe gidiyor.
üç. Spike.
Spike'ı da düşürdü. Ace Clutch gelir mi diye bakıyorum.
Gidiyor. Gidiyor.
dört geldi.
Oy.
beş geldi.
Aa!
Bela geldi.
Soş.
Operatörü epiklemek isteyecek Sociable. Çok güzel bir vuruş.
Çok güzel vuruş.
İlk oyuncuyu fark etti. Yarıya kadar çözmeyecek.
O.
İlk kill aldı. Sociable imkansızı başarmaya doğru gidiyor. Unity yarıya kadar çözdüğünü fark edemeyecek. Şimdi yarıya kadar çözdü. Oturuyor, risk alacak. Unity piklemiyor. on iki on bir olmak üzere.
Gelemez. Oh!
Ve oldu.
<laughs> Aldı.
on iki on bir Sociable neredeyse imkansız.
Aldı, inanılmaz.
Kero biraz ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşının canını tazeledi. Brasco site içerisindeki iki oyuncuyu bakalım yakalayabilecekler mi Brasco?
Ah! O ne?
Tetik kendiliğinden çekilmiş gibi.
Sundan geçip aim delili vurması olur.
Oh!
İnan. Connector tarafından yine paranoya kullanıldı. Heaven altında Mitez var. Glove yardıma gelecek.
Biraz işler karıştı.
Zisto. Şimdi Mites ilk oyuncuyu karşılayacak. Güzel bir burst geldi. Birebir değişim. Harika. Harika bir vuruş, ardından Glove. Orada iki oyuncu gördü, bir şok oku kullanacak. İsabet ederse kill gelebilir. Toronto Rip'i yakalamış Sochni. Zehir gelmeden önce zaten Glove'u buldu. Unity devam ettirmeye çalışacak pozisyonu. Sağında bir oyuncu var. Unity zorlandı. Laures kill'i çıkardı ve artık tek başına Toronto var. Kill'lerini arttırmak zorunda Toronto. Pickler geliyor ve Toronto'yu düşüren de Laures oldu üç birle. Keşfoku, Laures'in yeri belli. Sochni arkada bekliyor ancak onun da yapabilecek pek bir şey var mı? üç kill birden geldi iki oyuncudan. Yarıya kadar çözülmüştü. Gelen bir keşif oku var. Türko yakaladı Sochni. iki ve beşten roundu geri çeviriyor. Doğru gidiyor Sochni. Üçüncü kill'i bu, inanılmaz bir round. Fire Flux.
Takım arkadaşını yalnız bıraktı.
Çok güzel vuruş.
Brasco. Yine B site, yine Brasco. Bir fay hattı daha kullanacak, harika bir desteği var ve bir ulti. Zelzele geliyor. Kero Etkilendi, Muj etkilendi.
Geç kaldı.
Harika destek. Kurtardı Brasco takımını.
Bütün avantajı kaybetti Fire Flux derken Lurz'un şerifi şu ara bir başka.
Ne diyorsun?
Ve şimdi bu Phantom elindeyken bir de Easy'yi yakalıyor.
Çok önemli Oo.
Yine hasar almadı Lurz. Tam gücüyle oynayacak. Başka bir kez daha. Lurz takımı ayaklandırmaya çalışıyor. üç
Yerleştiği önünde görüyor. İncecik bir açı. Wallbang headshot, harika bir vuruş Sociable'dan.
Mükemmel.
Sıçrayarak içeri doğru girecek. Klasikle birlikte.
I hit him twice.
Last player standing. Spike planted. One enemy remaining.
Close. Minus fifty-five, he's dead low.
Revive me! Revive me!
Res, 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 behind you.
Kanka, get me up, bro! Oh, Kanka!
Oğlum yediğim timing'e bak ya.
Aa, Andurka.
üç ve üç.
One more, one more.
One is still B.
You can wall of lamps. One lamp, one lamp, half one cover. Last one.
Ya ilk yayından da bela ya, sikerim ya.
Operatör harikası.
Mid is clear. Don't worry about double doors. I have double doors. What? Are you serious? No, no.